Nerede Nasıl adlı YouTube kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi az önce Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bir açıklama yaptı ve otuz bir ile giriş çıkış yasağı getirdi arkadaşlar. Bu otuz bir ilimiz hangisidir? Onlara değineceğiz şimdi. Onları sayacağız sizlere. Bunun dışında bir takım açıklamalar daha yaptı. Mesela bunlardan bir tanesi yirmi yaş altı kimse sokağa çıkamayacak. Onlar için de sokağa çıkma yasağı getirildi. Bu tür güncel bilgileri bir başka videomuzda seri halinde paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar. Sadece takipte kalmanız yeterlidir. Şimdi dilerseniz o otuz büyükşehir ilimiz hangisiymiş onlara bakalım. Daha doğrusu otuz bir. Çünkü otuz birinci Zonguldak olarak kendisi söyledi. Sağlık Bakanlığı da bu illeri zaten yazılı olarak paylaşacaktır birazdan herkesle. Ee, o illere bakınca Adana, Ankara, Antalya, Aydın, Balıkesir, Bursa, Denizli, Diyarbakır, Erzurum, Eskişehir, Gaziantep, Hatay, İstanbul, İzmir, Kahramanmaraş, Kayseri, Kocaeli, Konya, Malatya, Manisa, Mardin, Mersin, Muğla, Ordu, Sakarya, Samsun, Şanlıurfa, Tekirdağ, Trabzon, Van ve bir de dediğimiz gibi Zonguldak var arkadaşlar. Bu illerde yakınları falan olan varsa bilgilendirmeyi unutmayalım. Takipte kalarak diğer videolarımızdan da haberdar olabilirsiniz.